Alo. Cemil. Ya ya <laughs> ya Almanya'dan çıktım. <laughs> Vallahi yarış arabası süreceğim. Ama bir şey diyeceğim ya, sana dedim ki kardeşim bak otele gelmeden önce şu gömleği falan bir ütület dedim. Bu ne hal ya? Böyle mi yarışacağım ben? Saçma sapan işler yapıyorsun ya. Bir de bir şey diyeceğim, bu direksiyon koymuşlar vallahi çalışmıyor. Buna bir ayar geç ya. Hadi ben yarışa gidiyorum, görüşürüz. Baban gele selam söyle. Sese doğru. Gelin gençler, Need for Speed Unbound oynuyoruz. Süper bir beğeni bekliyorum. Devamını istiyorsanız. E A Games. Vallahi çok heyecanlıyım. Need for Speed Underground oynayalı yıllar oldu. Need for Speed'in hemen hemen tüm serilerini oynadık. Bu çok çok eğlenceli. Böyle grafiti falan şeyleri var, grafikleri var. Bakalım neler olacak. Hikayeli tabii ki. Hikaye diyoruz. Ya bu arada direksiyonu bağladım da ben <laughs> P C'de değil PlayStation beşte olduğumu unutmuşum.
Press the cross button to go to the lobby. Pick a character to customize. Press, press the cross button to confirm your choice.
<laughs> O yüzden şimdilik dur bağlayamıyorum bunu PlayStation'a.
Push right on the left stick. Press the cross button to confirm your choice.
Ha, model seçiyorum şu an. Oo, tiplere bak. Yeah baby. Aha, zıpır. Ha, şu sakallı dayıyı seçelim ya. Ne diyorsunuz gençler? Bunu seçelim.
Press the cross button to confirm your push.
Apply dedik. Evet, tipimizi yaptım. Nasıl? Nasılım? Efsaneyim bence. Continue dedik. Şimdi tamir etmek için bir araba seç diyor. Oo baby. Gençler şu güzeldir, Lamborghini.
Press the cross.
Ve başlıyor hikaye.
Yes, we've spent summer working on this car. You drive already.
Ee, yaz boyu diyor bununla çalıştık diyor.
Yeah, okay, okay. Go easy, though. I don't want any surprises.
Ha, hiçbir sürpriz istemiyorum dostum. Allah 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 gençler, PlayStation beşte oynuyoruz, tekrar söylüyorum. Need for Speed'in yeni oyunu Unbound. Yani ne diyor, zincirsiz herhalde, sınırlar olmayan. Bakalım, yalnız grafiti falan ekranlar efsane güzel olmuş ya. Keşke şu direksiyonda bağlayabilsem, epik olma mıydı? İşte araba. Bu bizim arabamız mı? Aha, bana verdi.
Let's see what this thing's got.
Gidiyorum, neyle gidiyorum bilmiyorum.
Floor it.
Whoa, she's fast, yes.
Bence iyi gidiyorum.
Corner coming up.
I
<laughs> Vay be, hayır! Lan dur, kontroller. O kadar da bir şey yapmıyoruz şu anda. Turn and top brake. L iki. Ah be, şunu direksiyonumla oynayabileydim. Vay baby. Güzel kaydık. Nice drift dedi. Çekilin önümden. Top and brake.
Corner, corner, corner!
Ya el freni çekip kaydıramıyor muyum ben? L iki niye? Turn and top brake. Tamam tamam. Köşelere dikkat. Öğretiyor şu anda. Şu anda öğretiyor. Ha, ikisine birden mi basacağım acaba? Deneyim deneyim. Deneyelim bakalım. L iki ile R iki aynı anda basalım. Onun arabası var. Güzel mi güzel. Şoförü de. Evet. Tamam ama ayarlamam lazım onu bir.
Glad I got the handle.
And right.
Oh, come on. You thought we weren't making it.
Ya düz gidiyoruz işte diyor. Sen konuşma oradan diyor.
Shut up and test out the knob.
Kes sesini diyor.
No use having all these horses if we ain't gonna run them.
Bu arada ay!
What did this car do to you?
Bir şey değil, dur ben öğreniyorum şu anda kardeşim ya. Yıllarca otobüs sürdüm. Almanya'da bir azıcık durun ya. Bir, bir azıcık durun. Bir geç diyor. Gut. Sehr gut. Devam o zaman. Allah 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 Allah. Araba tekerlerine bir şey oldu. Hold for the nitro.
Love the smell of
Nitro için bas diyor.
Gonna smell like victory when we cross that finish line.
That's some grade A confidence.
Neye bas? Ay yanlış tuşa bastım ben.
You kidding me? This car's straight fire, man.
Dur dur tamam.
Those months of hard work paid off.
Gayet iyi gidiyorum bence. Şimdi bir dakika. X'e basınca nos yapıyor.
We've been watching this team for so long.
Bakayım.
Can't believe we're finally getting the chance to race.
Oo, nosum var, nosum baby. Allah'ım her şeyi güncelliyor şu anda sevgili PlayStation. Nosum bitmiş yalnız. Şurada. Güzel. Güzel. Nice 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 nice. Bas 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 bas. Bas kazan şoförü kardeş ve finito. Oo, efsane girmedim mi? G T A günleri. Yo yo, inşallah müziklerden telif yemeyiz. E A. E A. Yo yo. Gençler hikayesini oynuyoruz. Önce onu söyleyeyim. Eğer beğenirseniz devam ederiz seriye.
Damn, would you look at that? Lakeshore Street Racing Community on display.
Araba yarışları efsane tabii ki. Şu anda öğrenme aşamasındayız.
Time to play.
Aa.
Finally, we're off the bench into the game.
Acaba görevimiz ne? Ne oldu? Building burst nitrous diyor. Zıpla, drift yap, draft yap ve diyor yakın şeylerden geçersen diyor. Aa! Nitrom artıyor öyle yapınca diyor. Dur o.
I didn't see that.
Nitro!
Our baby is holding her own.
Güzel. Çekilin.
You think we'd ever do this?
Arabaların yanından geçince eskiden öyleydi.
I'm a stunt rider for me, not one of those races.
Hayır!
I always dreamed, but here now, we become a street.
Dur biraz fazla oldu. Wrong way. Tam tam düzgünüm, yolumdayım. Hayır!
Us and
Arabalar çekilin. Terbiyesizler size.
freedom.
Çekilin önümden. Ya yılların şoförü, deli şoför geliyor kardeşim. Oh be, otobüsten indik, arabaya bindik. Nice. Zıpırda. Oha, top. Buyurun bebeğim. Biraz fazla oldu. Bir tık fazla oldu. Hadi araba. Hadi araba. Allah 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 Allah. Hayır, sen kimsin?
Proud. The garage, I'm
Allah, kaza yaptım. Donkladım, donkladım. Kaçıncıyım ben şu anda ya? Nerede yazıyor? Ekranı anlamam lazım tabii. İşler yaparsan nos toplarsın diyor. Aa bu ne? Aa, el freni mi şuta basınca acaba? Dur bitirdim. Öğrenmiş oldum. Tamam, nice. Nice nice baby. Para pam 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 para pam pam. Yo, aa polis mi? No! Polis peşimizde. Polis geliyor, polis. Allah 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 Allah. Dikkat edelim. Lan polis benim peşimdedir, başkalarının peşinde.
Damn, we got some cops out here.
Bana ne o zaman?
Stevens and Gisette are attack dogs on some real work.
Acaba dur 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 dur. Ya onlar ha bu tarafa git dedi bana sanki.
Lose the cops at the bridge, quick!
Yanlış mı? Ne yapıyorum ben şu an? Anlamadım, bir dakika. Bana ay özür diliyorum polis abi.
Ron, abi bir dakika ya, bana yolunu kaybettir demedi mi? Yanlış anladım. Ben yanlış anladım. Ben yanlış anladım. Sanki yan tarafa git de yolunu kaybettir dedi gibi diyor gibi oldu. Devam devam devam, iyi gidiyoruz. Haritaya da bir yandan bakayım. Nosla bebeğim. Çekilin önümde, çok pis puan alıyorum şu anda, nosluyorum da. Polisler, bir şey yapmıyorum ben. O neydi? Karşı caddeye geçtim.
Who knew you had 'em?
Onu.
Nice driving, seriously.
Nice.
Çok güzel bir hareket değil miydi? Öğreniyorum şu anda. Ama gelip yandan vuruyorsun, olmuyor. Terbiyesiz yarışçı.
Their work.
Whose work?
Street racing community.
Deli şoförüm diyorum. Çekilin önümden.
You're making a splash.
What?
İyi gidiyoruz, iyi
Already?
Didn't take long for the lake to notice.
gidiyoruz, iyi gidiyoruz. Polis arkamda. Arkama nasıl bakıyorum? Bakamıyorum. Şu anda bakamıyorum. Çok konsantreyim. Güzel, tamam, buldum. Buldum buldum.
We're coming up to the bridge.
El frenini buldum.
Hit the gas.
Shit, yeah.
Allah Allah Allah. Nosla bebeğim.
I don't know about this.
Çekilin önümden.
How else we gonna lose the cops?
Çekilin önümden. Ama her yer polis olmuyor ki böyle. Oy! Kanatlandık bebeğim, kanatlandık. Yay! Yo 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 yo, İnşallah bu müziklere telif gelmez E A'cim. Valla senin müziği ne yapayım ben? Benim de müziğimi kapatacağız. Hadi bakalım. İşte araba. Ve işte atmosfer değerli yarışseverler. Nice. Ya bizim tip efsane. Bu kim? Bu ben değilim. Bu ben değilim bebeğim. Gözüm diyor üzerinde diyor ve yarış diyor başlasın diyor. Polislerden kaçıyoruz bir yandan, bir yandan da yarış yapıyoruz herhalde. Polisler bastı. SWAT timleri bastı. Ben kimim? Ben o değilim ki ya. Benim tipim o değil. Ha dur, hikaye dur. Ben heyecan yaptım gençler. Biraz heyecan yaptım. Ay görüntüler ve atmosfer çok güzel bu arada. Evet. Dükkana biri geldi. Dükkana biri geldi hemşerim.
Yeah, now my D Ms are blowing up about this meetup in the Heights tonight.
Like I said, people are putting serious money on the line.
Ben bir şeye bakacağım gençler. Neyse şu gitsin de. Altyazı falan açabiliyoruz mu acaba Türkçe?
It's our time, yo.
Yani bir şey demiyor. Sana diyor ben diyor para ödedim diyor. Ee, insanlar diyor valla kuyrukta diyor ne paralar ödüyorlar diyor. Şimdi bizim zamanımız diyor. Kendimiz diyor. Direkt mi bu?
<laughs> Well, what you think, boss?
Ne düşünüyorsun patron?
Sounds pretty.
Aa, sesi çok tatlı diyor. Kokusu da efsane.
Smell too.
Gaz kokuyor. Ya diyor benim diyor eski diyor çöp arabayı bu hale getirdiğine inanamıyorum diyor.
Believe the lake better watch out.
İnan diyor, inan. Riddle.
What? She's street legal.
Tamamen yasal dostum.
You're right, and I'm LeBron. Just win.
Tamam sadece kazanın diyor. Benim arabamla kazanabilirsiniz diyor. Biz ortağımız bu kadın.
I'm serious. Don't just say shit.
Ciddiyim.
Win shit.
Bana onları paraları getirin diyor. Give me the money diyor.
Let's get ready.
Hadi hazırlanalım.
I'm telling you, bruh, tonight's the night.
Bu gece bizim gecemiz.
All she needs is a name.
Sadece ona bir isim vermemiz lazım diyor. Aa, arabamıza isim vereceğiz. Mazda. <laughs> Hadi bakalım.
Oo. Yes baby, arabamıza isim verdik. Sesegel dedik.
So, let's talk about my race.
Haydi bakalım.
If you can do that to a client dropping off their car soon, as a matter of fact.
Ha, buradan yarış seçiyoruz gençler. Seçtim yarışı direkt. Bıdı bıdıyı kesiyorum. Doğrudan yarışa gideceğiz.
Looking for that Rydell.
Exit garage dedim. Haydi o zaman gidelim.
Right, guys?
Sure, totally.
Bu arada kamera açısını da değiştirebiliyoruz gençler. Aa, şöyle yapınca direkt arkaya gidiyor.
Yo, first meetup is racers.
Bakayım.
You ready?
Oo baby.
Just be cool, all right?
Gençler kamera açıları çok güzelmiş.
We gotta look like we know what we're doing.
Bak şöyle yapınca direkt kendimizi görüyoruz.
There'll be some big players there today, and they can hang with us if we look basic.
Nice. Şöyle güzel ve evet, yarış yapacağımız yere doğru gidiyoruz.
All right, all right.
Çekil önümden.
I mean, we're good enough, right?
Çekil önümden. Çıkıl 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 çocuğum.
All right.
Çok mu hızlı gidiyorum? Ne oluyor? Ben nerede geçiyorum şu an? Niye ortada gidiyorum? Yol nerede? Bir anda çok hızlandım. Fren yap! No!
It's cool. Just
Ne oldu? Aa, gideceğim yere gelmişim.
Whoa.
Gençler çok hızlı gidince de insan panik oluyor.
I've never seen a meetup this packed before.
İleri göremiyor.
Better get your game face on.
Haydi bakalım. Event'e gidelim, event'e. Bas babam bas. Yo gençler, süper beğeni bekliyorum. Devamını istiyor musunuz? Hikaye modu bu. Yani sesegel is in the house. Sokak yarışı. Çeşitli görevlerimiz olacak hikayede. Bakalım hikaye bize ne anlatacak. Allah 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 Allah. Çekilin dostlarım.
I'm looking forward to this.
Evet, bu, bu yarış bizim yarışımız bebeğim.
Pressure.
Bu yarış bizim yarışımız. Çok dikkatli olalım.
Welcome to Lakeshore.
Çekil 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 çekil. Önümden çekil.
It's party time.
No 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 no, biraz fazla oldu, biraz fazla, bir tık fazla oldu, bir tık fazla. Nereye gidiyorum? Aa, ben onlara çarpınca içeri döneceğim. G T A gibi oldu, düşündüm bir an için.
That's it. Keep up with them.
Tamam, anlamış oldum ama anlamış oldum. Sıkıntı yok. Onlar niye kanatlandı? Benim nosum yok sanki. Çekilir misiniz yolumdan? Aciliyetim var.
You can overtake.
Polis geliyor.
Better get used to that.
Varu. Çekil varu.
If we get pulled over, I'ma tell them you
İyi gidiyoruz. İyi gidiyoruz. Öne geçmem lazım. Öne geçmem lazım.
playing.
Hep frene basmam lazım dönmek için. İyi değil. Ben frene basacak adam mıyım?
Damn, going out of car here
Polise güle güle yaptım. O zaman noslayalım. Önümüze gelene toslayalım. Çekilin bebeğim.
Don't get too excited. Let it rain
Güzel. Güzel döndüm. Şu anda kaçıncıyım ya? Altıncıyım. Aa, kabul etmiyorum. O zaman siz hiç kızmış bir Hasan Mustan görmediniz. Dikkat. Deli şoförüm diyorum kardeşim. Kaçıncıyım? Beş. Güzel. Dört. Güzel. Devam. Nosla. Doğru olmadı. Gölge sandım arabayı. Gölge sandım. No. Köprünün altından geçerken gölge sandım arabayı. Nasıl bir ışık kardeşim o? İyi geçtim orayı. İyi gidiyoruz. İyi gidiyoruz, iyi gidiyoruz, iyi gidiyoruz. Yallah şoför yallah. Yolda dur. Kestirme mi orası? Kestirme vardı galiba. Hayır, çekil önümden araba. Nosladım. Önüme gelene tosladım, çekil. Güzel, iyi gidiyorum, iyi gidiyorum. Beşinci sıradayım. Gaz verdim. Allah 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 Allah. Biraz da arabanın sesini dinleyelim.
Ne oldu be? Bitti mi? Aa, görmedim finish'i ya. Alışmam lazım ona. Şşş yapıyor. Lan beşinci sırada bitirdik. Neyine fış yapıyorsun? Aa, retry diyebiliyor muyum? Neyse continue diyelim. Continue diyelim. Tamam. Şuradaki kestirmeyi bir deneyeyim bakalım ya.
Posing on the hood, looking cool.
Hakikaten var mı kestirme?
Usual.
Bence var.
I'm telling you, when I'm running those meetups, they'll be epic.
Bakayım. Evet, evet.
When you're running those meetups.
Şuradan.
I'm not gonna be in that garage forever, you know.
Şuradan.
This girl's got ambition.
Bakayım.
You feel me?
Nereye git diyor o ya?
Ambition to finally get some style.
I've always had
Ha, garaja geldim. Bak kestirmeden geldim. Güzel.
Oh, I don't doubt that. I do doubt you have style.
Hop. Lan garaj aşağıda kaldı. Oh no. Neyse şuradan dönüş varmış.
Many William Stevenson.
<laughs>
By Waterside Construction, making Lakeshore great again.
How'd it go out there today?
Aa, efektleri değiştirebiliyorum.
Car's looking good. The driving ain't bad either.
Aa.
You two make a winning team.
Nice.
Speaking of winning, you see those new cars out front?
Bakalım şöyle şu nasıl?
I got a client.
Tamam aldık aldık. Güzel. Oo, body kitleri var. Bakalım şöyle. Oo gençler. Şu da epikmiş ya. Ama para yok. He, bunlara para yok. Tamam anladım anladım. Tamam customize yaparız beraber sizle. Bunlara bakarız. Bunlar sıkıntı değil. Şimdi biz biraz devam edelim de mevzuyu anlayalım. Play dedik. Bir yarışımız daha olacak. Ama bu sefer çok dikkatli olacağım ve birinci olma sözü veriyorum sizlere. Birinci olma sözü veriyorum. Hazır mısınız? Haydi bakalım. Çekilin önümden. Ha bu arada yukarıda sıfır yazıyor ya.
I don't know, I get this itch in the back of my skull.
O bir, iki, üç, dört, beş oluyor. Aynı G T A'daki gibi yıldız aranma seviyesi şeyin.
We found somewhere we belong now. Somewhere solid.
Polisler bizi arıyorlar ya böyle peşimize düşüyor. Gıcık oluyorlar falan bize.
No, we gonna win shit.
Onun seviyesi. Haydi bakalım başlıyor yarış gençler. Bu sefer birinci olacağım.
You know we can't enter every event, right?
Event dedik ve daldık.
We ain't got the money for the big yet.
Okey dedik. on iki bin dolar ödüllü. Çok uzun bir mesafe değil, dikkat edelim. Ne? E nasıl olacak? Gençler param yokmuş. bin altı yüz dolarım var. Benim para kazanmam lazım. Tamam şunu seçelim. Hadi bakalım bebeğim. <laughs> Hadi bakalım başlıyoruz. Allahu Ekber. Çekilin önümden. Nosladım. Düz bir yarış bu. Sadece dönüşlere çok dikkat etmem lazım. Yakın geç. Güzel. Birinci olmam lazım. Bunda para lazım. Para. Çekilirseniz önümden. Nosladım. Dikkat.
Don't get too excited. Plenty of race left.
Çekil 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 çekil. Güzel. Bunları galiba saf dışı ediyorum. Puan alıyorum galiba. Şu anda dördüncü sıradayım. Bence iyiyim. Aa, uçuş var. Uçuş var. Höbeley! Kanat, kanat çıkıyor ya trailerında. Niye çıkmıyor? Polis var. Geçmiş olsun. Güzel dönüş. Güzel dönüş. El freniyle döndüm valla.
Bas bebeğim bas, çekilin yoldan çocuklar ya. Yarış yapıyoruz, görmüyor musunuz? Hızlan bebeğim. Dördüncü sırada olmayı kabul etmiyorum. Dördüncü sırada olmayı kabul etmiyorum. Polis amca, öndeki arabanın peşine düşer misin please? Güzel uçtum.
Got more air than Jordan.
Araba çekil. Mükemmel. Kestirme. Galiba kestirme. Göremedim. Üçüncü sıradayım. Hayır. Onlara yetişmem lazım. Ne kadar kaldı ya? Son lap mı acaba? Çok dönmeymiş. Ay çok döndüm, çok döndüm. Hız kesmek daha mantıklı.
Don't mess up now.
Hız kesmek daha mantıklı. El freni boş ver çocuğum. El freni boş ver. Hız kes daha iyi.
Day was day here we go.
Ver gazı. Ha? Ne oldu, gazım bitti.
I can handle these guys. Can you?
Polis! Eins, zwei, Polizei. Sıyrıldım. Finish no! Olsun olsun. Üç oldum mu üç? Üç de iyidir gençler. Güzel, dört bin altı yüz paramız var. Şimdi katılabilirim öbür yarışa belki. Bakalım bir. Cop Chase Resuming. Ne?
Here.
Polis kovalıyor diyor seni diyor. Sebep? Ne yap? Polis! Bir şey yapmadım. Vallahi benim suçum yok. Ne yapacağım ben? Pull over. Sen kime esol mesol diyorsun? Allahu Ekber. Ne yapacağım? Polis sen e, şey mi yapmam? At risk. Ne diyor anlamadım ya. Ne yapacağım şu an ben? O zaman polislerden izimizi kaybettirelim. Dikkat.
All units be advised, suspect entered Douglas Park.
Lester'ı alayamıyor muyuz Lester'ı? Çekilin bakayım siz. Çekilin ya. Siz var ya. Siz benim... Yes! Bak! İzimizi kaybettirdik.
That suspect just lost us at Douglas Park.
Yeah! Hayır!
Eyes on the road.
Lan eyes on the road escape dedi. Yes baby.
Horn up the circle and become legends of the lake.
Bakalım buluşmada ne gibi görevler alacağız? Ha, event. Katılabilirim on iki bin dolarlık event'a şimdi. dört bin sekiz yüz doları risk edeceğiz. dört bin. Yes baby. Haydi bakalım. Riskimiz büyük. Yo. Yo sesegel Allah'ım, şu görüntü çok güzel. Speed Race hız yarışı. Bu sefer birinci olacağım gençler. Çok dikkatli olacağım. Dönüşlerde hız kesip döneceğim. Öbür türlü daha riskli çünkü. Ve mücadele hakemin düdüğüyle beraber başlıyor. Noslayarak başlayalım. Allah'ım görüntüye bak diyor. Eğlenmene bak diyor. Ya bırak şimdi görüntüyü falan kardeşim. Çok konsantreyim gençler. Full konsantreyim. Şu açı nasıl? Oy! Hayır!
You okay?
İyiyim iyiyim. Lan o açı şey yaptı beni, çok yanılttı. Tam devam. Gayet iyi gidiyoruz. sekizinci ve sonuncu sıradayız. Nice. Ha, polis düştü onların peşine. Düz bir yarış. O zaman hızlan bebeğim. Önümden çekilin. Hiçbir şey görmüyorum şu an.
Çok da heyecanlanma diyor. Ulan ben heyecanlanmayayım, kim heyecanlansın? O beşinci sıradayım, iyi. Gayet iyi. Dönüşüm var, ileride dönüşüm var. O dönüşü kaçırma. Güzel döndüm. Dördüncü sıradayım. Nice. Nice, nice baby. Tabi direksiyonlu olsaydı daha güzel olurdu da. Yapacak bir şey yok gençler. PlayStation beşe de bu arada takılıyor ama bir sürü ayarı mayarı var. Uğraşamayacağım onunla artık. Güzel döndüm. Mükemmel dönüş. Dördüncü, hala nasıl dördüncü sıradayım ben ya? En önde gidiyor olmam lazım. Polis. Polis amca. Polis amca çekil. Bir şey yapmadım. Hiçbir şey yapmadım. Nos. Düz, düz yol. Ya ben hala nasıl dördüncü sıradayım? Kaza maza yapsanıza kardeşim siz bir ya. Güzel. İyi gidiyorum, iyi gidiyorum, iyi gidiyorum. Bu terbiyesizler kesin kestirme falan kullanıyorlar. Nosla bebeğim. Nosla bebeğim. Birinci olmam lazım. Ya bu gençler zor yalnız ha, söyleyeyim yani. Vallahi kolay değil. No no no. Kandırdı beni o. Ben de kaybetmekten hoşlanmıyorum ama what can I do yani ya. Çekil araba. Bir anda çıktı önüme. No. Nosum da yok. Yani sürekli gamepad'le yani şöyle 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 yapmak zorunda kalıyorum. Hayır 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 hayır. <laughs> Ya ağlamak istiyorum. Çarptım diye oldu bu. Çarptım diye oldu. Olsun, sıkıntı yok. Hadi bakalım. Dördüncü olduk. Çok da sevinmeyelim. Ne oldu? iki bin dolarımız vardı. dört bin doları riske etmiştik. altı bin dolar mı kazandık? Öyle bir şey herhalde. Pekala pekala. Bu videodan bu kadar olsun. Umuyorum hoşunuza gitmiştir sevgili gençler. Ee, devamını merak ediyor musunuz? Süper ötesi bir beğeni bekliyorum sizden. Yorum yazmayı da unutmayın. Bakın burada bir video var, burada da bir video var. İzleyebilirseniz mutlaka izleyin ve kanalımıza abone olmak için burada bulunan yuvarlak butonu tıklayabilirsiniz tekrar. Yeni bir videoda görüşünceye kadar her zaman olduğu gibi tokuştur kalpleri, kalp kalbe karşı işte bu. Sevgiyle kalın.